Baba,
Söyle Orhan.
bu senin müstakbel eşin.
Müstakbel eş derken?
Uçakta sormuştun da söylemiştin ya kadın diye.
Evet.
Bir fotoğrafı var mı?
Var.
Bakabilir miyim? Oha.
Ne oldu?
Vay vay vay.
Ne oldu oğlum?
Hadi be.
Ne oldu?
Baba.
Heh.
Bunu s*kerler.
Ne diyorsun oğlum sen?
Özür dilerim baba. Ama bunlar bunu siker babam.
Bunlar kim?
Eren. Birazcık Hasan. Ömer içine kapanık beceremez. Ben istesem de yapamam.
Oğlum sen niye istiyorsun ki böyle bir şeyi?
Eren yapabilir. Düşünsene sen yatakta uyuyorsun. Eren müştemilatta yengemize. Sen bir de bu olayı o yönden düşün baba. Eren kesin siker babam.